Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. E, saatlerimiz üç sıfır beş oldu. Ankara çalışmalarını bitirdik. Birbirinden güzel koşular var Ankara'da. Bazı ayaklar sürpriz kokuyor. E, sürat koşusu var bin metre. Çok kaliteli safkanların bir araya geldiği. Bunun dışında e, grup bir koşularımızdan çok e, seyir zevki olarak muhteşem geçecek bugün. İzlemek, izlemeyi tavsiye ederim işi olmayanlar için. E, bugün televizyon karşısına geçirebiliriz. Evet, e, abone olup beğendiysek Ankara'da dokuz koşulu program var. Biz de önerilerimizi başlayalım yavaştan. E, birinci koşu saat on dörtte start alacak. Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte. Bugün Maiden'lar da güzel. Yani Maiden'lar da harika. Bugün onlar da seyir zevki çok e, hoş olacak. Ben e, birinci altılıyı pek aslında oynayan da insan değilim. Pek e, harcama yapan da bir insan değilim birinci altılıyı her zaman. Bazen çok e, saldırıyorum. Yarın yine birinci altılıyı biraz e, ufaktan yapacağım kendime sürprizli. O yüzden yedi numara Prenses Namrun ayağına kurşunla bu safkanı yarın ben kendi kuponuma tek atacağım. Ya bunu kendi kuponum için söylüyorum. Ben kendi kuponuma yedi numara Prenses Namrun'u ayak kurşunla tek atacağım. E, çalışmaları harika. Yani at gezinti yapar gibi çalışma yapmış. Ya baktığım zaman çim, çime daha yatkın olması lazım. Ters beyazı tarafından e, çime yatkın olması lazım. Kumda bu şekilde çalıştıysa e, şimdi Mücahit Bayır'la koşmuş ilk koşusun. Şimdi ayağın kurşun var üzerinde. Yani ben yedi numara Prenses Namlu'na ilk şansı veriyorum burada. E, yanına sekiz numaralı e, Rocket Scans Halis Karataş'la e, önereceğim. Safkan yedi ve sekiz şeklinde birinci koşuyu geçmeye çalışacağız. Evet, ikinci koşu satış üç. üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum pistte koşulacak. bir numara Alberto alternatif bir tek adayı olabilir. Zorlu bir programda. Zorlu programa bakıldığı zaman e, bir alternatif tek adayı olabilir. Eğer ki ben Alberto'yu tek atmıyorum, bu atı e, sevmiyorum, tutmuyorum diyenler için, ekstra isteyenler için beş numara Kapten Engel e, Görkem Özçelik'le, iki numara Eğil Ateşi ve dört numaralı Dread Sonya e, sırasıyla önerilebilir. İkinci koşu için Alberto bir numara Safkan alternatif tek adayımız. Daha sonra beş, iki, dört sırasıyla. Evet, bir üçüncü koşu diğer maiden dişilere ait. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Dediğim gibi maidenlar da çok e, rekabet içinde geçecek bugün. Çok güzel geçecek. E, grup birleri aratmayacak yani. altı numaralı Mesmerizit e, Gökhan Kocakaya start alacak. İki koşusu ikisinden de ikincilikle ayrıldı. Son koşusunu kazandım derken kaybetti.
E, kaliteli bir safkan. Pekaboy yavrusu. İlk şansı veriyoruz. beş numaralı Lavender. üç ekürü giriyorlar. beş numaralı Lavender bu koşuya. iki, beş, sekiz bu üç safkan ekürü. Mehmet Kaya'ya ikinci şansı veriyorum ve mutlaka kuponlarda bulunmasını istediğim yedi numaralı My Stringing Girl Vedat Abiş'le şanslı gördüğüm bir diğer safkan. dört, beş, altı, üç safkanı ben burada ayırmıyorum. bir numaralı Chiocho Bella Ayhan Kurşun ilk koşuda ikincilik yaptı. Dileyenler bu safkanı da ekleyebilirler. Evet, dördüncü koşu kısa vade altı dişilere ait. E, görüyorsunuz meydana dişilere ait, kısa vade dişilere ait satış koşusu falan. E, birinci altılı gayet güzel gidiyor. Böyle patlayacağım ben diyor bağıra bağıra. E, bilmiyorum, belki de favoriler gelir. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Burada da Ateşim e, bir tık önde. E, böyle programa bakıldığı zaman Ateşim bir tık öne çıkıyor. E, yedi numara İrem'im Gökhan Kocakaya ilk defa e, tercih etmiş. E, Ateşim eksik koşması halinde burada devreye girebilir. Ali Kaçmaz bugün e, yani dün için, cuma için raporluydu. Bugün bilmiyorum at binecek mi? üç numara Selmin Hanım çalışmalarında çok beğendim safkan. Son koşusunun çimde kazanmasına rağmen e, kumda da iki dördüncülük, bir üçüncülük, bir ikinciliği var. Çim kum ayırt etmeden koşabiliyor. Anne babadan çimci olmasına rağmen anneden e, anne kardeşlerinden kuma yatkın olduğunu görüyoruz. E, onu biraz araştırdım. üç numara Selmin Hanım'da şans verdiğim diğer safkan ve sekiz numara Mehlika abla. Bu safkanı daha önce çok önermiştim. İlk kazandığı koşuda e, onu bulmuştuk. Daha sonraki koşuda da tekrar önerdik. İki koşu üstte kazandı. O zaman bizi yanıltmadı. Favori bir şekilde geldi. Tek attık onu. E, daha sonra biraz formda düşüşler oldu. Son koşusunun çimlik olduğu için onu baz almıyoruz zaten. Evet, burada bir numara Ateşim tek atmak istemeyenler için, e, alternatif tek adayı atmak isteyenler için, atmak istemeyenler için yedi, sekiz, üç e, buradaki tercihler olabilir. Bir an önce grup birlere geçelim. beşinci koşu grup bir sürat koşusu iki ve yukarı İngilizler bin metre çim mesafede. dokuz numaralı Gracias'a dikkat edin. Vedat Abiş var bugün üzerinde. E, bu safkan bu grupta da koşuyor. E, daha önce Kaptan Bersis'i bozup Bright Hope'un e, koşuyu kazanmasını sağladı. E, çok ayağına seri bir safkan. Burada Gökdeniz'in de ayağına seri. E, Kaptan Bersis de öyle. dört numaralı Lumanel öyle. E, Karabayırlı falan. Burada ayağına seri çok safkan var. Zaten çoğu safkan ön gruba gelecek. E, sürat koşusu olduğu için yani en arka plantları bile grubu, öndeki grubu salmak istemeyecektir. Çünkü bir nefeste e, bitecek bir koşu. Önde bu kadar çok seri safkan varken arkadan e, gelecek atlar da şanslı olabiliyor böyle koşularda, kısa mesafe olsa da. E, ben burada dokuz numarayı özellikle ayırmayın diyorum. E, şu, burada ben altı atı şans verdim.
E, mutlaka bu altı atın altısı da benim kuponumda olacak. Öncelikle ben burada herhangi bir sadeleştirme yapmayacağım bin metrelik mesafede. iki, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Expansi, Limoneri, Traktör, Kaptan Bersis, Gökdeniz'in ve Gracias yarın benim kuponumda şans bulacak safkanlar. Evet, altıncı koşu Ankara koşusu grup bir. Bir diğer grup bir, üç yaşlı İngilizler iki bin sekiz yüz gibi uzun mesafede start alacak e, safkanlar. Evet, Maximus Boy son koşusunda hiç beklemedik. Biz de beklemedik. E, Burgaz Murgaz dinlemedi vallahi, maşallah var safkanı, Allah e, ayağını düz bastırsın. E, bu ilk şansı tabii ki hak ediyor. Ahmet Çelik de beşte dört yaptı. Final Dance e, rakip olarak hiçbir zaman karşımıza alamayacağımız safkan konumunda. Maximus Boy ne kadar formda olsa da ben Final Dance'i karşıma rakip olarak almak istemiyorum. E, bir de bu iki safkan birbirini kollarsa eğer, birbirine bakarak e, koşarlarsa, benim e, biliyorsunuz daha önce de Menes'ten beri dinleyen e, arkadaşlar biliyorlar. Ben Denso'yu biraz e, severim. Daha önce Final Dance'ın koşusunda yine önermiştim Denso'yu. Özellikle çalışmasını izletmiştim Denso'nun. E, o gün için üçüncülükte kalmıştı. Final Dance'ın burunla e, koşuyu kazandı. Şekisan'ı burunla geçtiğinde, burun baş gibi geçtiğinde üçüncü kalmıştı. Ama o zaman iki bin iki yüz yanlış hatırlamıyorsam, şimdi iki bin sekiz yüz. Yani Denso bayağı diri girmişti o gün potaya. Sonlardaki sprintiyle. Bugün iki bin sekiz yüzde biraz daha yorulan rakiplerini bir ihtimal avlama ihtimali var. Ben yedi beş dört bu üç safkanı burada ayırmadım. Evet, yedinci koşu kısa vade sekiz. Profesör Tevfik Başar koşusu. iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. E, Tur Demirkır bir diğer alternatif tek adayımız zorlu programda ikinci altılıda. E, bu gruptan bir tık üstün olduğuna inanıyorum. Dileyenler bu safkanı tek olarak e, değerlendirebilir. Rakip olarak Altın Sima e, hoşuma gitti. Burada ya maiden bir at ama Azmin Zaferi hepsinden iyi koşuyor. Tur Demirkır'ı geçtiğin zaman, çıkarttığın zaman oradan Azmin Zaferi diğerlerinden daha iyi koşuyor. Sonlarda güçlü geliyor. Efe Efes'i çok önerdik. E, koşu kazanma karakteri çok düşük. E, mesafe uzaması biraz lehine ama bu safkanın e, ben yine de koşu kazanana kadar bekleyeceğim artık. Yoruldum yani bu, bu safkandan. Yarın Tur Demirkır benim burada tek adayım olacak. Zorlu programda sığınacak bir limanımız olacak. Evet, kısa vade dokuz Peri Bacaları koşusu. Nevşehir'de miydi o? üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Regardless Ayhan Kurşun'la birde bir yaptı. Buranın haklı favorisi. Ee, çok güçlü bir safkan.
Yanına iki safkan e, tuttum ben. sekiz numara Hamaset çalışmalarında uçuyor. yirmi ikilere düşmüş e, çalışmalarında uçuyor. Son iki koşusunu kazandı. Ya bunun da daha önce geçen King Fire var burada. Mehmet Kaya ile dörtte üç yaptı. dokuz numaralı King Fire daha önce Hamaset'i geçti. Hamaset e, yaklaşamadı ona pek. Yani hep iki boy arkasında tutmaya başardı Hamaset'i. Regattas'ın hata yapması halinde sekiz ve dokuz numara safkanlarında burada şanslı olabileceğini düşünüyorum. Evet, dokuzuncu ve son koşu handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre çim pistte. Ee, burada bir tane safkan önereceğim arkadaşlar. Tercihi size bırakacağım. dokuz numara Sufle son koşusu da önermiştim. Fatih Rüstem Bebek üç defa bindi, bir defa getirdi. Son koşusunda da Fatih Rüstem Bebek bindi. Evet, e, onlarca Mehmet Keskin, tekrar Fatih Rüstem Bebek. Artık biraz daha safkan tanımıştır diye düşünüyorum. Son koşusunda içeriden gelmişti ve on altıncı kulvardan çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam çok dışarıdan çıkmıştı. Bugün bin altı yüzde dışarıdan gelirse, bir kendini sürükleyecek bir safkan bulursa kazanabileceğini düşünüyorum. Ee, yine de son tercihi size bırakıyorum burada. Ben bir safkan öneriyorum. Kendi kuponumda muhtemelen e, parasızlıktan tek kalacak dokuz numara. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, iyi geceler diliyorum.